Merhaba herkese, ben Selim Öztürk. Yeni bir inceleme videosuyla yeniden karşınızdayım. Bu kez konuğum OnePlus'ın Türkiye'de satışa sunulan yeni modellerinden Nord üç olacak. Türkiye pazarına Cepport distribütörlüğü ile çok daha güçlü bir şekilde giriş yapan OnePlus hem tasarımı hem de güçlü donanım özellikleriyle kullanıcıların kafasını fazlasıyla karıştıracağı benziyor. Şimdi sözü uzatmadan gelin OnePlus Nord üçe yakından bakalım. OnePlus telefonlar yeniden Türkiye'de Cepport sayesinde bu kez OnePlus markasını telefonlarıyla çok daha güçlü bir şekilde göreceğiz Türkiye piyasasında. Cepport zaten yabancı değiliz. iki bin sekizden bu yana OnePlus dahil dünya devlerini Türkiye'ye getiren önemli bir distribütör ve OnePlus'ın Cepport üzerinden gelmesi de bence kesinlikle önemli. Nord üç orta üst segmentte yer alan bir telefon. Dikkat çeken pek çok özelliği var. Özellikle de OnePlus on birin ana kamerasını kullanmasından dolayı özel bir ilgi hak ediyor bence. Arkadaki üçlü kamera ilk bakışta Nord ikidekiyle aynı görünüyor. elli megapiksel O I S birincil, sekiz megapiksel ultra geniş ve iki megapiksel makro kameralar var. Ancak ana kamera tarafında önemli bir fark var. OnePlus on birde kullanılan elli megapiksel O I S destekli bu kamera Nord üçe de güç katmış. Böylece hem fotoğraf hem de video tarafında çok güzel işler çıkarıyor. Telefonun en çok beğendiğim noktası aslında ana kamerası olduğunu söyleyebilirim. Şöyle düşünün, OnePlus on birin O I S destekli ana kamerasını kullanıyorsunuz bu telefonda. Yani bir bakıma amiral telefon seviyesinde bir kamera elinizin altında. Çektiğiniz fotoğraflarda bu kalite zaten fazlasıyla yansıyor. Kaybolmayan detaylar, ışığın zayıf olduğu anlarda bile gren olmaması dikkat çekici ve ortaya çıkan net görüntüler Nord üçü oldukça iddialı bir konuma getiriyor. Beklenildiği üzere ana kamera on iki nokta beş megapiksel fotoğraflar kaydediyor ve gayet iyi bir sonuç ortaya çıkıyor. OnePlus Nord üçte iki x yüksek kaliteli zoom mevcut ve oldukça iyi çalışıyor. Fotoğraflar ortalama detaylara sahip, onu da söyleyelim. Tıpkı normal fotoğraflar gibi bunlar da gürültüsüz, doygun renklere, yüksek kontrasta ve iyi dinamik aralığa sahip. Video tarafında da dört K altmış F P S desteği var. O I S yani optik imaj sabitleyici teknolojisi sayesinde de yaptığınız çekimlerde eliniz titrese de videoya bu yansımıyor ve titreşimsiz ve sorunsuz görüntüler elde edebiliyorsunuz.
En beğendiğim tarafı kamerası olduğu için önce kamerayla başladım. Şimdi isterseniz biraz da tasarımdan konuşalım. OnePlus Nord üç akıllı kaydırıcı butonda dahil olmak üzere Nord iki ve iki T'ye çok benziyor. Ancak önemli iyileştirmeler elbette var ve birçoğunuzun bu değiştirilmiş tasarımı seveceğini düşünüyorum. Nord üç plastik çerçeveli çift camlı bir akıllı telefon, ekran koruması tamamen düz yapıda ve artık Gorilla Glass beş yerine Dragon Tail cam tercih edilmiş. Misty Green modelimiz iki buçuk D kenarlı parlak bir Gorilla Glass beş arka panele sahip. Yeni kamera muhafazası ilk ve bariz büyük tasarım değişikliği denilebilir aslında. Hala tüm kameraları barındıran iki siyah daire var ancak ekstra dikdörtgen muhafaza yok. Bu şekilde Nord üç biraz daha premium ve amiral gemisi gibi görünüyor. Yani hem kameranın kendisi hem de tasarımı amiral telefon hissini sonuna kadar veriyor. Toza ve su sıçramalarına karşı da I P elli üç sertifikasına gelen Nord üçün ekran çerçeveleri de önceki modellere göre daha ince bir yapıda. Konuyu hazır ekrana getirmişken de tabii ki ekranla ilgili öne çıkan noktaları da konuşabiliriz. altı nokta yetmiş dört inç Fluid AMOLED ekran kullanıyor. Bu ekran parlak, hızlı, renkli ve orta tepe noktasında da ön kameramız var. Nord ikiden daha büyük ve pek çok iyileştirme de içeriyor. Telefonun sağ kısmında akıllı kaydırma çubuğu var zaten, bunu söylemiştim az önce. Ve üç aşamalı olarak çalışıyor. Bu tuş sayesinde telefonu hızlıca sessize veya titreşim alabileceğiniz gibi zil sesine de yine dönebiliyorsunuz. Yeni Fluid AMOLED ekranı dinamik yüz yirmi hertz yenileme hızına sahip ve bir milyardan fazla renk için on bit renk derinliğini bin hertz'e kadar dokunmatik tepki ve H D R on Plus'ta destekliyor. Ekranın bir başka öne çıkan özelliği de bin dört yüz elli nit tepe parlaklık seviyesine ulaşması ki bu oldukça iyi bir değer kesinlikle. OnePlus Nord üç Oxygen O S yazılımının bir parçası olarak ayarlarda dört renk moduna sahip. Canlı, D C I P üç renk alanına, doğal S R G B renk alanına karşılık gelirken ayrıca sinematik ve harika olmak üzere de iki profesyonel mod sunuyor. Bu modların her biri bir renk sıcaklığı kaydırıcısı sunuyor. Varsayılan canlı renk seçeneği çok iyi bir doğruluk sunuyor. Öte yandan sinematik ve doğal modu P üç ve S R G B alanlarına göre de olağanüstü bir doğruluğa sahip.
Ekranın yüz yirmi hertz dinamik yenileme hızı sunduğunu söylemiştim zaten. Örneğin kullanıcı arayüzünde ve desteklenen bazı uygulamalarda maksimum yüz yirmi hertz'i gördüğümüzü söyleyebiliriz. Ancak statik görüntü, video oynatma, Google haritalar ve kamera uygulaması gibi uygulamalar için altmış hertz otomatik olarak geçiş yaptığını görüyoruz sistemin. Otomatik mod uygulamayı analiz ederken ardından yüz yirmi hertz kullanmaya değip değmeyeceğine karar veriyor. Galeri, bazı web tarayıcıları, Netflix gibi video uygulamaları, ofis uygulamaları gibi birçok uygulamanın maksimum yüz yirmi hertz yerine doksan hertz veya altmış hertz kullandığını da görüyoruz. Biyometrik güvenlik noktasında yüz tanıma teknolojisiyle birlikte parmak izi sensörüne de yer verilmiş elbette. Parmak izi sensörü ekran üzerine gömülü olarak geliyor ve oldukça da hızlı çalışıyor ve çok daha güvenilir kesinlikle. Nord üçün işlemci performansına gelelim şimdi de. OnePlus Nord üç dört nanometre sürecinde üretilen Dimensity dokuz bin işlemciyi kullanıyor. Bu sınıftaki en iyi G P U olan on çekirdekli Mali G yedi yüz on ile birlikte geliyor ve G P U gösterdiği yüksek performansla diğer tüm telefonları kolayca geride bırakıyor. Nord üç ile oyunları ve uygulamaları hızlıca çalıştırabilirken özellikle de son dönemin popüler oyunlarını yüksek grafik kalitesinde ve akıcı bir şekilde deneyimlemek mümkün. Nord üç ayrıca iki yüz elli altı gigabayt U F S üç nokta bir depolama alanı sunuyor ve on altı gigabayt L P D D R beş RAM ile birlikte geliyor. Batarya ömrü noktasında OnePlus Nord üç iyi bir performans gösteriyor. beş bin miliamper kapasiteli bir bataryası var. Nord ikiye kıyasla da beş yüz miliamper kapasite artmış aslında. Tabii ki bunu nasıl söyleyebiliriz? Daha büyük ekran ve kasa ile birlikte bataryanın da yeni modelde büyüdüğü söylenebilir. Gün içinde arama yaparken ve evde gezinirken ya da film ya da dizi izlerken bir günü çok rahat bir şekilde geçirebiliyorsunuz. Priz derdiniz olmuyor. Ancak olay sadece batarya ömrüne değil elbette. Aynı zamanda hızlı şarj desteği de önemli. seksen watt SuperVOOC hızlı şarj desteği sayesinde telefonun bataryasını on beş dakikada yüzde sıfırdan altmışa, otuz iki dakikada ise yüzde yüze kadar doldurabiliyorsunuz. Yani telefonu sadece beş dakika şarjda bıraksanız bile pilin yüzde yirmi altısı doluyor. Gerçekten de çok iyi. OnePlus Nord üç, Nord iki gibi stereo ses desteğine sahip, üst hoparlörün hem öne hem de üste bakan ızgaralara sahip olduğu, alt hoparlörün ise sadece bir ızgaraya sahip olduğu ve daha yüksek sesli olduğu hibrit bir kurulum var. Hoparlörlerden gelen ses dengeli ve iyi bir ses kalitesi sunuyor ancak alttaki hoparlörün sesi çok daha yüksek seviyede. Son olarak yazılımdan konuşalım. Nord üç Android on üç üzerine kurulu Oxygen O S on üç nokta bir yazılımı ile geliyor. Realme'nin U I dört sıfır ile Oppo'nun ColorOS'u ile pek çok açıdan benzerlik taşıyor zaten. Oxygen O S kullanıcılara çok daha fazla telefonlarına hakim olma ve detaylara girme şansı veriyor. Yapılan pek çok iyileştirmenin yanı sıra pil optimizasyonları, medya kontrolleri, renk özelleştirmeleri ve gizlilik güncellemeleri dahil pek çok noktada kullanıcıların ihtiyacına yönelik kullanışlı özellikler görüyoruz. Sonuç itibariyle OnePlus Nord üç pek çok açıdan amiral telefonlara kafa tutan özelliklerle donatılmış bir telefon. Nord üç ekran, performans, hoparlörler, şarj hızı ve pil ömrü, genel kamera kalitesi, akıcı ve gelişmiş Oxygen O S yazılımı gibi diğer her şeyle oldukça iddialı bir model olmuş.